Dün Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından yapılan bir duyuruydu bu. Önceki gün pardon. Havayolu şirketlerine gönderilen bir talimat. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne bağlı bütün yolcu taşımacılığı yapan havayolu şirketlerinin uçuş süresince her yolcuya 200 mililitre içme suyunu ücretsiz olarak vermesi zorunlu oldu. Bu da yaklaşık bir su bardağına <laughs> denk geliyor. Yani Türk Hava Yolları fiyatlarına zaten genelde yiyecek, içecek tarzında ikramlar da dahil olacak şekilde yüksek olduğunu düşünürseniz işte AJet, Pegasus vesaire gibi aslında şirketler bu durumun çok daha net olarak hissedecekler. Bu elbette güzel bir uygulama. Şimdi havayolu şirketlerinin yani çok da zarar etmeyecekleri bir durum bu. Yani 200 mililitre suyun ne gibi bir zararı olabilir ki? Ya ancak kardan zarar edecekler. Şu an onu düşünüyorlardır. Fakat insani olarak görüntü vermek adına her yolcuya uçuşun sürecinde veya başlangıcında dağıtılacak bir bardak su gayet güzel bir uygulama olacaktır. Güzel bir düşünce olacaktır. Zorla da olsa. Diğer yandan bakanlığın bunu bir başlangıç olarak alıp havalimanlarında da bir su fiyatı düzenlemesi yapması çok yerinde olacaktır diye düşünüyorum. Ya su sebilleri arttırılmalı ya da su fiyatlarına bir düzenleme gelmeli. Tabii serbest piyasa koşullarında bu çok mümkün gözükmeyebilir fakat karlılığı bu kadar yüksek ve aynı zamanda temel bir ihtiyaç olan suyun üzerinden bu kadar büyük ticari rantların dönmesi de tabii ki kabul edilemez.